Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dairede alan yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Ancak bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda şekilde yarıçapı verilen O merkezli dairenin alanı kaç santimetre karedir? Pi'de üç alın demiş. Dairemizin alan formülü neydi? Pi çarpı R kare formülünden hesaplıyorduk. Pi'nin yerine üç yazdık. üç alın dediği için çarpı R'miz bu dairemizin yarıçapı, alanını hesaplayacağımız dairemizin yarıçapı. O da altı ve ama altının karesini alacağız. Pi R kare formülünü uyguluyoruz. üç çarpı altının karesi otuz altı. otuz altı ile de üç çarpacak olursak yüz sekiz santimetre kare yapar. Doğru cevabımız Denizli olur. İkinci sorumuzda şekildeki O merkezli dairenin alanı yetmiş beş santimetre kare olduğuna göre çapı kaç santimetredir diye sormuş. Burada tabii alanını vermiş. Şu yarı çapına biz R diyecek olursak dairemizin alan formülü pi r kare formülü. Pi üç aldık çarpı R'yi bilmiyoruz. R kare diye yazdım bunu, eşittir. Ama bu işlemimizin sonucu, yani üç çarpı R kare işleminin sonucu yetmiş beşe eşitmiş, alanını verecek. Buradan tabii ki e, üçe bölmemiz lazım bizim burada. R kareyi şöyle tek başına bir bırakalım öncelikle. R kare eşittir yetmiş beşi üçe bölecek olursam ne yapar? yirmi beş yapar. Şimdi düşünelim, R kare yirmi beş, yani yarıçapımızın karesi yirmi beşmiş. O zaman R'si ne olur? Yarıçap neyin karesi yirmi beş? Tabii ki beş kere beş yirmi beş olduğu için beşin karesi. Yarıçapımız beş. Ancak bakın bizden yarıçap demiyor. Çapı diyor. Burası da beş olduğuna göre o zaman şurası çapı on yapar. Doğru cevabımız Denizli olur. Üçüncü sorumuzda çapı on sekiz santimetre olan bir daire ile yarıçapı yedi santimetre olan bir dairenin alanları arasındaki fark kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi şöyle bir dairemiz varmış. Bunun çapı on sekizmiş şuradaki kısmı ama bizim için tabii ki yarıçap lazım. E, çapı on sekiz ise yarıçapı dokuzdur. Peki diğer dairemizin neymiş? Bakın yarıçapı. Direkt olarak yarıçapını vermiş bunda ise. Bu da yediymiş. Şimdi bunların alanlarını bulacağız tabii. Pi r kare formülünü uyguluyorum. Pi çarpı r'miz dokuz. dokuzun karesi. üç çarpı dokuzun karesi seksen bir. Bu da ne yapar? seksen bir ile üçü çarpacak olursak üç kere bir üç, üç kere sekiz yirmi dört, iki yüz kırk üç santimetre kare. Bunun alanı. Bir de şunun alanını hesaplayalım. Yine pi r kare, r'miz yedi. yedinin karesini alacağız. üç çarpı yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzu üç çarpacağız. elli ile üç çarpsak elli desek oraya yüz elli olur. üç düşersek yüz kırk yedi olur değil mi? yüz kırk yedi santimetre kare. Bunları ne istiyor? Bu ikisinin alanları arasında fark istiyor. Yani iki yüz kırk üçten yüz kırk yediyi düşmemiz isteniyor.
Ee, üçten yedi çıkmadı. on üçten yedi çıktı. yedi, altı daha on üç yapar. Burası altı kalır. Şurada ama üç kalmıştı bakın. Burada aldık bir tane buraya. Ee, ne oldu? on üç oldu. on üçten dört çıktı dokuz. Burada sıfır, e, bir kalmıştı. birden bir çıktı sıfır. doksan altı santimetre kare farkı. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda şekildeki O merkezli dairede A O B daire diliminin alanını sormuş bize kaç santimetre karedir diye. Şimdi bu dairemizin tamamının alanını bulsak ne yapar? Pi çarpı pi üç alın demiş. üç çarpı R kare. R'si yarıçapımız sekiz. sekizin karesini alacağım. Bu ne yapar? üç çarpı altmış dört. Şimdi üç kere dört on iki çarpalım bunu. Elde var bir, şurada on sekiz, bir de eldemiz var. on dokuz. yüz doksan iki santimetre kare. Bu bir bütün olsaydı bunun tamamı isteseydi cevabımız yüz doksan iki idi ama altmış derecelik bir açı istiyor. Bunda tabii ki olayımız aynı çevredeki e, burada hani çevre uzunluğunu belirtilen bu e, çember parçasının uzunluğunu hesaplama olayımızdaki mantık tamamen aynı. Şimdi olayımız ne? Tamamını alan yüz doksan iki çarpı bir kesir bu. Kaçta kaç kesir? üç yüz altmış, yani bu parça üç yüz altmışta altmış dereceyi gören bir kesir. altmış bölü üç yüz altmış şeklinde yazdık. Bunu sadeleştirelim bakın. Böldüm bir, böldüm. altmışa bölüyorum tabii ki altı yaptı. Ee, bunun paydasında gizli bir bir var. yüz doksan iki ile birin çarpımı yüz doksan iki bölü bir kere altı altı yapar. yüz doksan iki bölü altı bize cevabı verecek gençler. yüz doksan iki altıya şurada bölelim. on dokuzun içinde altı üç kere altı on sekiz yapar. Burası bir. iki aşağı indik. on ikide iki defa var. otuz iki yapar. Doğru cevabımız bakın B seçeneği. Burada aslına bakarsanız bakın şuradaki bir bölü altı olayını gördünüz mü? Yani üç yüz altmışta altmış demek bir kesir. En sade haliyle altıda bir kesri. Ne demek o altıda bir kesri? Bakın şunu şöyle altmış altmış olacak şekilde açılara parçalayacak olursam, bu dilimlere parçalayacak olursam bakın altmış, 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 altmış. Buranın tamamı yüz doksan iki alanı. E bu da kaç parça var? Bakın altı tane parça, bizden altıda bir parça istiyor. Aslında burada yaptığımız işlem de bunu gösteriyor. Yani bütün alanı altıya bölme işlemidir. O yüzden bu şekilde de düşünerek yapabilirsiniz bu soruyu. Dördüncü sorumuzda şekilde verilen O merkezli daire parçasının alanı kaç santimetre karedir demiş. Şurada bir dilimimiz var. Şimdi biz bunu yine şöyle bir bütün olarak düşünelim. Burada bu bütün dairenin alanını hesaplayalım. Pi r kareden üç çarpı dört yarıçap dördün karesi üç çarpı on altı o da kırk sekiz yapar. kırk sekiz santimetre kare buranın tamamı. Bakın biraz önceki sorudaki mantıkta olduğu gibi. Şunu Bunları eşit parçalara bölersem dört parçaya bölmüş oluyorum. Bir parçayı nasıl bulurum? kırk sekizi dörde bölerek bulurum değil mi? Bu da ne yapar? on iki yapar. Yani bir parçası on iki. Yani burası da on iki, burası da on iki, burası da on iki, burası da on iki. kırk sekizi bu şekilde dağıttık. Ama bizden istenen şuradaki taralı bölge olduğu için burada kaç tane on ikimiz var? Bakın şurası toplam alanları ne yapar? on iki, on iki, on iki toplarsam otuz altı yapar. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Altıncı sorumuzda şekildeki O merkezli daire diliminde O B on demiş. Yani yarıçap aslında bu. Yani şunu bir bütüne şöyle tamamlayacak olursanız, değil mi? Şöyle düşünecek olursanız buranın yarıçapı bu, şöyle O merkez olmuş oldu. Bu şekilde on e, santimetre yarıçapına sahip bir e, daire dilimi var önümüzde. Bunun alanının altmış olduğunu vermiş. Bu alan altmışmış. Bize A O B açısının, bu açının kaç derece olduğunu soruyor. Bakın bu sorumuzda yine bu bütün dairenin alanını hesaplayabiliyorum. Nasıl hesaplayacağım? Pi üç çarpı R kare. R'si ondu. onun karesini alacağım. üç çarpı onun karesi yüz yapar. Bu da üç yüz yapar. Eğer bu arkadaş bir bütün e, daire olmuş olsaydı e, bunun hepsinin alanı üç yüz olacaktı. Peki altmış santimetre karelik bir alana sahip olan bu e, kaçta kaçı yapıyor buranın? Onu bu şekilde bulabilirsiniz. E, oradan ilerleyebilirsiniz veya formülü de uygulayabilirsiniz. Bakın formülümüz neydi? Tamamının alanı çarpı açımız. Yani burayı bilmiyoruz. Burayı x diyelim. X bölü üç yüz altmış. Yani üç yüz altmışta x derece görecek şeklinde bir hesaplamamız var. Ve bunun sonucunun da tabii ki e, alan, daire diliminin alanını veriyor. Yani bunun sonucu ne çıkacak arkadaşım? altmış çıkacak. Şimdi bakın şu sol tarafta bir sadeleştirmelerimiz var. Dikkat ettiniz mi? Bir altta bir üstte birer sıfırları bir gitsin şöyle. Sonra otuz ve otuz altı var. Her ikisi de altıya bölebilen sayılar. altıya bölelim altı. Bunu da altıya bölelim beş. Sadeleştirmelerimi yaptıktan sonra şimdi sol tarafı çarpalım. Payların çarpımını paya yazacağım. beş ile x'in çarpımı beş x bölü paydalarımızda bir ile altının çarpımı altı eşittir. Sağ tarafımızda altmış var. Ama ben bunu altmış bölü bir de yazıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü içler dışlar çarpımına gireceğim. Orantıya giriyorum. beş x ile birin çarpımı bakın beş x eşittir. altmış ile altının çarpımı altı kere altı otuz altı üç yüz altmış bölü beş. X'in katsayısına böldüğüm zaman işte bana x değeri gelmek üzere. Şimdi onu nasıl bulacağız? üç yüz altmışı şöyle beşe böleceğiz. otuz altının içinde beş, yedi kere beş, otuz beş var. Çıkarttık bir, sıfır aşağı indim. onun içinde beş, iki kez var. Evet yetmiş ikiymiş. İşte aradığımız bu x açısı yetmiş iki derece oluyor. Doğru cevabımız da C seçeneği oluyor. Yedinci sorumuzda yukarıda kareli zeminde verilen ve yarım daireler kullanılarak oluşturulan şeklin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi buradaki o yarım daireleri görmek için bakın şöyle çekelim. Burası çapı dört birim oldu burası. Şurası ise bir, iki, üç, dört, beş, altı birim.
Bunlar zaten şurası dört, burası da altı birim. Şu şekilde yarım dairelerin olduğunu görüyoruz. Şimdi bu dairelerin tabi alanını hesaplayacağız. Bizim için yarıçap lazım. Yalnız burada şunu şöyle düşünün. Bakın şu yarım daireyle ben şu yarım daireyi şöyle birleştirdiğim zaman şu şekilde bir sonuç ortaya çıkar. E, çapı dört, yarıçapı iki olan bir bütün daire elde etmiş olurum. O yüzden ben direkt buranın alanını pi r kareden hesaplayacak olursam bakın üç çarpı r'miz iki, ikinin karesi. üç çarpı ikinin karesi dört, üç kere dört on iki. on iki dediğimiz bu iki yarımın toplamı olmuş oluyor. Yani ikiye bölersem altı bu, altı bu şeklinde de düşünebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. on ikiyi bulduk öncelikle, o beklesin. Sonra diğer yarıçapı bakın şu. Burası kaç birim? üç birim. altı idi ya çapı. Onu da bir bütün daire olarak şu şekilde düşünecek olursam şu şekilde bu arkadaşın da yarıçapı çapı altı olduğu için yarıçapı üç olacak. Pi r kareden üç çarpı yarıçap üçün karesi olacak. Eşittir üç çarpı üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. E, ikiye bölecek olsaydım e, yirmi yedi bölü iki olarak şurayı bulmuş olacaktım. Ancak bunun da ikisini birleştirdiğim için ikisinin toplamı da yirmi yedi yaptı. Peki burada e, olayımız bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Neden bitmiyor? Çünkü bir de burada neyimiz var? Bakın şu şekilde bir dikdörtgenimiz var. bir, iki, üç, dörde altı olan altı kere dört yirmi dörtte buranın alanı var. Dikdörtgenin alanı var. O yüzden şimdi bakın yirmi yedi, on iki ve bu yirmi dördü topladığım zaman toplam alanı hesaplamış olacağım. dört, iki daha altı, yedi, altı daha on üç, on üçün üçü elde var bir, iki, dört, bir daha beş, bir de eldemiz var altı, altmış üç yapar santimetre kare. Doğru cevabımız B seçeneği olur. sekizinci sorumuzda yukarıda verilen O merkezli iki daire diliminin arasında kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi yine bütün daireler olarak düşüneceğiz. Bakın şimdi en dıştaki daireyi bir düşünün. Yani bunu bir bütün olarak düşünün şu şekilde. Şöylece bütün bir daire olarak düşünün bunu. Bu arkadaşın yarıçapı ne yapar? altı iki daha bakın buranın tamamı sekiz yapar. Bütün daire olarak düşüneceğim. sekiz. Şimdi pi r kareden pi üç aldık. R kare r'miz sekiz olduğu için sekizin karesi eşittir. üç çarpı altmış dört oluyor değil mi? sekiz kere sekiz altmış dört oluyor. Bu arkadaş da yüz doksan iki. Ancak yüz doksan iki dediğimiz bu bütünün hepsi. E burası çeyrek daire olduğu için bakın şunu şöyle dört parçaya bölecek olursam ben sadece şuradaki bütün dilimin alanını hesaplayayım öncelikle. Bakın burada şu bu ikisinin toplamından bahsediyorum o çeyrek. Yani yüz doksan ikiyi dörde böldüğüm zaman çeyrek ya burası.
Ben şu ikisinin toplamını bulmuş olacağım. Bütün dairenin çeyreğini hesaplamış olacağım. on dokuzun içinde dört, dört tek kez var. dört kere dört on altı çıkartalım. üç, iki aşağı indim. dört kere sekiz otuz iki. Bakın kırk sekiz buranın alanı. Şimdi planım ne biliyor musunuz? Bu ikisinin alanı toplamı kırk sekiz ya. Ben bir de şunu bulayım. Şuradaki çeyrek dairenin alanını bulayım. O dairenin alanından, yani kırk sekizden bu beyazın alanını çıkarttığım zaman geriye bu boyalı bölgenin alanı kalmış olacak. Şimdi bu alanı nasıl hesaplayacağım? Bunu da şöyle düşünüyorsunuz. Bakın bir bütün dairenin alanı hesaplayacağım. Pi üç çarpı ama bunun R'si kaç? altı. altının karesi pi r kare. Dolayısıyla üç çarpı altı kere altı otuz altı. Ne yapar bu arkadaş? yüz sekiz yapar. yüz sekiz buranın dört tanesinin eşit toplamı. Bunların hepsi birbirine eşit. Çeyreğini bulacağım. Dolayısıyla yüz sekizi dörde bölmem gerekiyor. onun içinde iki kez var. iki kere dört sekiz çıkartalım iki. sekizi aşağı indim. dört kere yedi yirmi sekiz çıkarttık sıfır. sekiz sıfır sıfır. Şimdi yirmi yediymiş burası. Şuranın alanı yirmi yedi. İkisinin toplamı da kırk sekiz. O zaman ben kırk sekizden bu yirmi yediyi çıkartırsam boyalı bölgenin alanını hesaplamış olacağım. sekizden yedi çıktı bir. E, buranın elde falan almadık. dörtten iki çıktı iki. yirmi bir buranın alanı yapıyor ki doğru cevabımız C seçeneğinde var. Dokuzuncu sorumuzda kenar uzunluğu on santimetre olan bir karenin içine karenin kenarlarına değecek şekilde bir daire yerleştiriliyor diyor. Buna göre kare ile daire arasında kalan boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş. Bu boyalı bölgeleri bulacağız. Şimdi bakın gençler, şurada bu dairemizin merkezi olarak düşünürsen bakın şurası ne olur bu arkadaşım? Çap olur değil mi? E burası kaç? Burası şuraya eşit on. E o zaman burası on ise yarıçapımız kaç olur? beş beş paylaşacak tabii. Yani biz burada dairemizin e, yarıçapını hesaplamış olduk. Peki bu sarı bölgeleri nasıl hesaplayacağım? Bütün karenin alanından, yani on çarpı on ne yapar? on kere on yüz santimetre kare. Bu yüz santimetre kareden ben bu dairenin alanını çıkartırsam geriye bu dört tanesi kalmış olacak. Boyalı bölgeler kalmış olacak. Şimdi dairenin alanını hesaplamam lazım. Pi çarpı r kare. R'miz beşti. beşin karesi üç çarpı yirmi beş olur. O da yetmiş beş santimetre kare. Şimdi ne yapacağız? Bu yüzden yetmiş beşi dairenin alanı düştüğümüz zaman geriye yirmi beş kalır ki bunların hepsinin toplamı yirmi beşmiş dört tanesinin. Doğru cevabımız B seçeneği olur. onuncu sorumuzda yukarıdaki şekilde A O eşittir O B eşittir altı demiş. O bunlar altıymış. Olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye vermiş. Boyalı bölgeyi bulacağız. Şimdi olayımız ne? Yani izleyeceğimiz strateji ne olması lazım? Bu O merkezli A B çaplı şu büyük dairenin alanından şuradaki şunların yarıçaplarını tabii hesaplayacağım. Merkezleri bunlar burası olacak.
Bunların alanlarını iki eşit dairenin alanlarını çıkarttığım zaman o boyalı bölgenin alanını hesaplamış olurum. Öncelikle büyük dairenin alanını hesaplayalım ki yalnız şöyle yapalım bakın. A O altıymış değil mi? O zaman burası altı ise şunlar iki eşit parçaya bölecek. Çapı altı oldu. Küçük dairenin çapı altı oldu. O zaman buralar üç, üç diye paylaşır. Buralarda birbirine eşit olduğu için üç, üç. Şimdi büyük dairemizin yarıçapı şurası altı. O zaman pi üç çarpı r kare. R'miz altı. altının karesi. üç çarpı altı kere altı otuz altı eşittir. Bu da yüz sekiz. Şimdi yüz sekiz dediğimiz e, bütün dairenin alanı. Şimdi küçük dairenin bir tanesinin alanını hesaplayalım. O da yine pi çarpı r kare. R'miz üç ama değil mi? Bu sefer bakın şuranın şu kısmının r'si üç. Dolayısıyla üçün karesini yapacağım. üç çarpı dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. Yalnız şöyle bir durum var bakın. Şuranın alanı yirmi yedi de ama aynı şekilde bir de burası var. Yani yirmi yedi ile ikiyi çarpmam gerekecek. iki tane var. O da ne yapar? elli dört yapar. Şimdi olayımız ne? İşte bu yüz sekiz tamamının alanından o beyaz bölgelerin alanları toplamı olan elli dördü çıkartacağım ki dört, bu da beş, elli dört santimetre kare kalır. Doğru cevabımız A seçeneği olur. on birinci sorumuzda şekilde verilen iki yarım dairede A B ve B C çap olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Yine e, benzer mantıkta nasıl düşünebiliriz diye bakıyoruz. Bakın yine bütün dairelerden gideceğiz. Olayımız bu. Şimdi şu bütün dairenin şöyle büyük dairenin alanını hesaplayacağım. Bir de şu küçük dairenin e, alanını hesaplayacağım. O büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartacağım. Şimdi büyük dairenin alanını hesaplamak için bana bunun yarıçapı lazım. Peki bu büyük dairemizin çapı ne? sekiz, dört daha on iki. on iki ise yarıçapımız ikiye böldüm altı olur. Şimdi oranın alanını hesaplayalım. Pi üç çarpı R kare. R'miz altı. altının karesi. Bu da zaten üç çarpı otuz altıdan yüz sekiz yapıyor idi. Şimdi buradaki dairemizin alanını hesaplamaya geldi. Çapı sekiz olan bu dairemizin yarıçapı kaç yapar? ikiye böldüm. dört yapar. O şurası göstereyim. Şurası şöylece dört. Peki o zaman pi r kareyi buraya da uygulayacak olursam üç çarpı ne yapar? E, dördün karesi. üç çarpı dört kere dört on altı ise bu da kırk sekiz yapar. Şimdi yalnız şöyle durum söz konusu. Bakın. Bu yüz sekiz dediğimiz neydi? Bu bütün dairenin alanıydı. Ama ben şimdi şöyle düşünüyorum. Şu yarım dairenin alanını bulayım. Yani o zaman yüz sekiz ben burada bir ikiye böleyim. Ne yapar o? elli dört yapar. Bu elli dört şu sarıyla beyazın toplamı elli dört. Şimdi beyazı bulayım. E, beyazın tamamı kırk sekizdi bütün olarak düşündüğüm zaman. Bunu da ikiye bölecek olursam istenen bu yarım daireyi hesaplamış olacağım. Yarım daireyi buluyorum ya. O yüzden ikiye böldüm yirmi dört. Burası da yirmi dört. Bakın şu beyaz yirmi dört. İkisinin toplamı, bununla bunun toplamı elli dört.
O zaman elli dörtten yirmi dördü çıkartacak olursam otuz olarak sadece sarı boyalı bölgenin alanını bulmuş olurum. Doğru cevabımız A seçeneği olur. on ikinci sorumuzda şekilde verilen O merkezli çeyrek dairenin yarıçapı on iki santimetre. Buranın çap-, yarıçapı, yani bunu bütün olarak şöyle çeyrek daireymiş. Bunu bütün olarak düşündüğümüz zaman şunun yarıçapı şurasının on iki olduğunu vermiş. Boyalı bölgenin alanını soruyor bize. Şimdi olayımız yine aslında benzer mantıkta. Bakın şu çeyrek dairenin bir alanını hesaplayayım. Yarıçap on iki ya. Pi üç çarpı R kare. R'miz on iki. on ikinin karesini yapacağım. O da ne yapar? üç çarpı on ikinin karesi yüz kırk dört. üç ile yüz kırk dördü çarpacak olursam üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere dört on iki. bir de eldemiz var on üç. Elde var bir. üç kere bir üç. bir de eldemiz var dört. dört yüz otuz iki bütünün yapıyor. Bana bütün lazım değil. Şuradaki çeyrek lazım. O zaman ben bunu ne yapayım? dört yüz otuz ikiyi, e, böleceğim dörde. dört üstüne dört bir kez var. dört kere bir dört çıkarttım. sıfır. üçü aşağı indim. Bakın buraya dikkat etmek lazım dörde bölerken. üçü indim. İndikten sonra dört, üçün içinde dört arıyorum. Yok dediğim için buraya bir sıfır ekliyorum. Buraya atlamamak lazım. Sonra iki aşağı indim. otuz ikinin içinde dört sekiz defa var. dört kere sekiz otuz iki. Tamam. Şimdi yüz sekiz buradaki şu yine beyazla sarının toplamı. Şimdi ben sarıya ulaşmak için ne yaparım? Bu üçgenin alanını çıkartacağım işin içinden. Peki bu üçgenin alanını nasıl bulacağım? Bakın bir dik üçgen. O üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı değil mi? on iki çarpı on iki bölü iki formülüyle hesaplanacak. Çünkü üçgenin alanında bölü ikiyi unutmayacaksınız. on iki ile on ikiyi çarptım. yüz kırk dört bölü ikiden bu arkadaş da yetmiş iki yapar. Şimdi beyaz bölgenin alanı yetmiş iki. İkisinin toplamı yüz sekiz. Ben yüz sekizden yetmiş ikiyi düşersem sekizden iki çıktı altı. E, sıfır, ondan yedi çıktı. üç, otuz altı olarak burası kalır ki doğru cevabımız C seçeneği olur. on üçüncü ve son sorumuzdayız. Aşağıda bir saatin akrep ve yelkovan uzunlukları verilmiştir demiş. Saat beşten altıya geldiğinde yelkovan ile akrebin taradıkları alanların farkı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi tabii yelkovan büyük olan arkadaş, bu arkadaş bakın buradan tuttu. Hop. Şimdi tabii beşten altıya gelene kadar bu arkadaş şöyle bir saat geçecek değil mi? Bu bir tur atacak. O arkadaşın taradığı bölge bir, e, tam daire olur. Ve o dairenin alanını biz nasıl hesaplarız? Pi r kareden pi üç alın dedi üç çarpı r. Ama bu arkadaşın yarıçapı, kendisi şu yarıçapı on olmuş oldu. Bakın böyle bir dairede. O da onun karesi. O da ne yapar? üç çarpı yüzden üç yüz santimetre kare. Şimdi bununki tamam.
Bir de e, şu akrebe bakacağız. Yelkovan iki tamam. Akrep. Peki bu akrep saat beşten altıya gelene kadar saat burada buraya gelecek. Nereyi taradı arkadaşım? Şurayı taradı. Değil mi? Şu kısım. Bu şeyin alanını bulacağım. Burada bir daire dilimi var. Peki e, bu bütün olsaydı düşün. Bak yine parçanın alanlarını yaparken bütün dairenin alanını düşünüyorsunuz değil mi? Şöyle bir bütün daire olsaydı bu. Onun alanı ne yapardı? Pi çarpı r kare. R'miz sekiz. sekizin karesi yapacak idi. O da ne yapar? üç çarpı altmış dört. üç kere on iki, yüz doksan iki yapar. Yalnız bu bütün olsaydı ama bu bütün değil. Peki burada kaç parça var? Bakın şöyle düşündüğünüz zaman bakın. Her bir parçadan şöyle bir dilim alırsanız şunlara göre hizalıyorum ha. Şunlar, şunlar var ya, oradan getiriyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı parça burada var. Aynı şekilde şöyle şunları hizalayacak olursanız altı eşit parça da buradan çıkacak şu şekilde. Demek ki toplamda on iki parça var. O zaman ben şu bir tane parçanın alanını hesaplamak için ne yaparım? yüz doksan ikiyi on ikiye bölerim ki o bir parçanın dilimin alanını hesaplayabileyim. on dokuzun içinde on iki bir kez var. on iki dedim, çıkarttım yedi, iki aşağı indim. yetmiş ikinin içinde on iki altı kez var. O da yetmiş iki yapar. Çıkar sıfır sıfır. on altı olarak buldum burayı. Olay neydi? Ne istiyordu bizden? Bunların alanları farkını istiyordu. Şimdi büyük olan arkadaş üç yüzdü. Tamamı. Yelkovan. Akrebin e, taradığı yer küçük bir dilimdi o. O da on altı idi. Çıkartacak olursam e, bu arkadaştan on altı çıkarttım dört. dokuz kaldı. dokuzdan bir çıkarttım sekiz. Şurada iki kaldı. iki aşağı indim. iki yüz seksen dört santimetre kare yapar ki doğru cevabımız D olur son sorumuzun.